Sana çok fazla bakarsam ama sıkıntı olur. Ne oldu? Hemen saçlarıyla oynamaya başladı. <laughs> İyi. Valla sıcak bastı ha.
Giymişsin o siviti, tabii ki de sıcak basar.
Altımda bir şey yok, istiyorsan çıkarayım.
Sen kaşınıyorsun şu an.
Çıkarayım mı?
Gerçekten ciddi anlamda kaşınıyorsun. Şunu kafana yersin.
Kimin daha kıskanç olduğunu gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Böyle, böyle tuzaklara düşmemen lazım yavrucuğum.
Artık bir şey diyeceğim. Çok sıcak oldu. Biraz
Rotinda boş boş hareketler yapma. Bak ciddi söylüyorum bu arada, şaka değil şu anda. Benim de altımda bir şey var bu arada.
daha çok kıskanç olduğunu görüyorsunuz.
Ama boş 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 hareketler yapmıyor. Söylüyorum, genel olarak söylüyorum.
Seni gebertirim. Seni fanlar bile elimden alamaz.
Max Luka'yla bir yere çıkabiliyor mu?
Kendine gel. Emir. Şaka.
Efendim. Rotiye söyle beyaz şortu giysin. Beyaz şort ne ya? Beyaz şort ne kızım?
Sakin ol. Sakin ol.
Hangi şortu?
Şort demek istemedi. Beyaz bir pantolon demek istedi, değil mi? Şort.
Hayır, beyaz şortu giysin demişler. Galiba daha önce bir tane şort giymişsin ki TikTok'taki.
Yok, bir şey yok, bir şey yok. Hatırlamıyorum.
Vardı bu bölümde, hatırlıyorum. Dün Roti'nin gelmesi yasak mıydı? Niye o değildi? Kendisi gelmedi. <laughs> Ekranı bakışa bak. Sırf bunun için söyledim, biliyor musun?
Emir. Şaka.
Efendim.
Siz bir de benim kıskandığım zamanki Luka'nın halini görün.
Görmesinler ya. Ben istemiyorum.
Şey, hatırladın mı? Ağzımı tutup geriye çekmen.
<laughs> Yavrucuğum gel buraya. Tamam, gerek yok. Gel.
Konuşacağım diyorum, geri çekiyor ya Sandra. Konuşacağım diyorum, yine geri çekiyor. Tamam.
Ben sana cici elbise alayım. En iyisi o.
Sen cici elbise almayacaksın. Gideceksin Sefa Merve'den Ferrari alacaksın.
Sefa Merve. Ne? Ne? Sefa Merve kim lan?
Tesettür şeyi markası.
Ya
Hani bilmiyor ya. Ondan yeni haberi oluyor.
bence sıkışırsak 17-18'de olabilir. Kanka peki kaç kişi yatabiliyor? Kaç tane yatak var?
Sen ne saçmalıyorsun şu anda?
Sıkıştırırsak bir 60 kişiyi falan alabiliriz.
Ne saçmalıyorsun?
Ben yok olmayı tercih ederim.
Bebeğim o anlamda sormuyorum.
Ben yayını kapatıp çıkarım artık.
Adamla kalacağız.
Saçmalama, boş yapıyorsun şu anda. Kendine gel.
Tamam çocuklar, sakin olun.
Ciddi anlamda bak sinirleniyorum, yapma artık, sus.
Baba tamam tamam tamam.
Sırf bunun için yapmıyorsa ben de bir şey bilmiyorum.
Bak ciddi diyorum, bu halim benim ciddi anlamda diyorum, ben toparlayamam bak bu siniri sonrasında.
Tamam.
Yavrucuğum.
Oğlum
Susar mısın?
Bir tamam, bir sakin ol. Adamla bak bir şey söyleyeceğim. Bizim agalar grubuyla falan böyle bir kafamda çizdim veya ne bileyim kısmetse olurdakilerle falan mı çizdim kafamda. Hep beraber karavanla falan mı?
Hala uzatıyorsun, yapma işte bunu şu an.
Olurdakiler daha tehlikeli.
Uzatma.
Kendinize gelin ya.
Tamam biz Luka'yla baş başa yapacağız bunu.
Şu anda ne saçmalıyorsun?
Tamam çocuklar sakin olun.
Ciddi anlamda bak sinirleniyorum, yapma artık, sus.
Baba tamam tamam tamam.
Sırf bunun için yapmıyorsa ben de bir şey bilmiyorum.
Karavana hiç binmediğim için hayatımda gerçekten odası modası var mı bilmiyorum. Yatağı var mı bilmiyorum. Ondan dolayı sordum.
Ben sana odayı da yatağı da göstereceğim. Kendine
Göster. Odayı da yatağı da göster.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Yarışma yapmamız lazım.
Neyse yayından sonra seninle konuşuruz Roticiğim.
Burada konuştuk. Yani konuş.
daralıyorum, yapma şunu. Tamam hadi gel barışalım.
<laughs>
Yo.
Ha, yap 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 ondan sonra barışalım.
Benim minnoş sevgilim bu gerçekten.
Bırak, susar mısın?
Sütlü çikolata.